Selamünaleyküm. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte ciğer yapacağız, mangal yapacağız. Yine bir sokağa çıkma yasağı ve yine bizimkiler mangal peşinde. Mangal yapıyorlar aşağıda şu an sitede. Göknur da bizimle beraber, Göknur da geldi. Şimdi Göknur mutfakta salatayı yapıyor. Göknur salataları yapıyor. Benim de hemen yardıma gitmem lazım. Hadi hep birlikte salataları yapalım. Masayı hazırlayalım. Ondan sonra bir de şey var. Sevim var ya, daha önce kahve içmiştik beraber. Sevim de yanımıza gelecek. O da babasıyla birlikte çiğ köfte yoğurmuş. Çiğ köfte yapmışlar. Babam da dedi ki hemen Sevim'i ara. Çiğ köfteyi alsın gelsin. Burada ciğer yiyelim birlikte. Şimdi Sevim'i bekliyor. Sevim de gelecek. Annemler aşağıda. Biz mutfakta. Sevim de yolda geliyor. Umarım güzel bir video olur. Şimdiden beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Kanalıma hala abone değilseniz de çok üzülürüm. Kanalıma abone olsanız gerçekten çok sevinirim. Çok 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 sevinirim. Benim kanalımın izlenme sayısı, yani izlenme sayıları oldukça yüksek. 2 katı neredeyse abone sayımdan. Ama normalde insanların mesela 150 bin, 200 bin abonesi varken yarı yarıya izlenirken benim yarı yarıya abonem olması ve daha fazla izlenmem biraz beni üzüyor. Neden üzüyor? Tabii ki güzel bir şey. İzlenmek güzel bir şey. Beni mutlu ediyor. Bu da demek oluyor ki severek takip ediyorsunuz ve izliyorsunuz. Ama abonemin de artmasını gerçekten çok istiyorum. Gurbette yaşayan kızınıza bir nebze yardım etmek istiyorsanız kanalına abone olun. Hadi Göknur'a yardıma gidiyoruz. Evet. Göknur klasik müzik eşliğinde.
Klasik müzik.
<laughs>
Nasıl sadakatsiz eşliğinde?
Sadakatsizi mi izliyorsun? Klasik müzik zannettim gerçekten ve şaşırdım, dedim ki Göknur ve klasik müzik.
<laughs> Aa, Göktuğ klasik müzik mi dedin gerçekten?
Ama bir saniye, haklıymışım, Sadakatsizi izliyorsun.
<laughs>
<laughs> Neyse, Göknur her zamanki gibi salataları yapıyor.
Hadi. <laughs>
Geçen hafta da salataları yapmıştı. Bu hafta da.
Evet.
Bugün bize salata ne yapıyorsun?
Normal salata, <laughs> soğan salatası, bir de roka salatası.
Bir de harika, bayılıyorum. Göknur'un soğan salatasına bayılıyorum. O yüzden dedim ki ben hazırlanayım. Sen de salataları hallet, sonra tekrar ben yardıma geleceğim dedim. <laughs> Aa, gerçekten.
Ben böyle yapıyorum. Ama biraz soyacak.
Biraz soğuyacak, kötü doğru.
Kötü.
Kötü doğru. Bu şekilde yapıyor arkadaşlar.
Nasıl kayınvalideni soyacağına kötü dersin?
<laughs> Aa, hanımefendiye bakın.
Şimdi öyle yazacaklar da.
Kayınvalidesinin sayacağına kötü dediler. Hayır, öyle bir şey yok. Arkadaşlar bu arada Göknur'u biz bebekliğimizden neredeyse tanıyoruz. Çünkü aile dostumuzun kızı. O nedenle biz çok samimiyiz. Göknur'un işte Göknur normalde bize daha önce de gelip giderdi.
Evet.
Ders çalışmaya falan gelip giderdi.
<laughs>
Onun dışında böyle bu şekilde tanıyoruz zaten. O yüzden işte şeyin samimiyetimiz buradan geliyor. Yani bazıları işte bu şey, bazıları değişik değişik yorumlar yapıyor. Göknur da bazen üzülüyor, haberiniz olsun. Kırılıyoruz arkadaşlar. Öyle bilip bilmeden yorumlar yapıyorsunuz. Göknur aile dostumuzun kızı. Biz çocukluğumuzdan beri tanışıyoruz. Hatta yazdıklarımız bile aynı ilçede ve hatta neredeyse aynı Sokakta diyebiliriz değil mi?
Evet.
Aynı sokakta.
Aynen öyle.
O yüzden hatta benim babam de bizim samimiyetimiz buradan geliyor.
Babalarımız eski arkadaş.
Göknur'un bizim evimizde rahat olması bizi açıkçası çok çok mutlu eder. Böyle salataya da girişmesi beni ayrıca mutlu eder <laughs> diyormuş. Neyse hadi. Göknur şimdi salataları bu şekilde yapıyor. Ben de artık ellerimi yıkayıp ona yardıma girişeceğim. Hadi siz şimdi hızlandırılmış bir şekilde izlemeye devam edin.
Bunu bir yere götüreyim. <laughs> Bilal. Bilal. Ruşen Bilal nerede?
Bilal aşağı inmiş olabilir mi?
Olabilir mi?
Olabilir. Bilal de bizi terk etti.
O zaman ben beğendim.
Bizimkiler böyle bol bol tuzlu seviyorlar ayranı. Siz nasıl seviyorsunuz bilmiyorum ama ben de tuzlu seviyorum. Bol bol tuz atacağım valla. Burada hipertansiyonu olan kimse de yok. Tuzsuz olunca beni linç ediyor evdekiler ya. Ay sen yine mi tuzsuz ayran yaptın diye.
Ben bir şey yaptım.
Böyle uyandırdı. Tahmin etmiştim.
<laughs> Ama uyanmamış da olmuş. Sadece bir çığlık attım. Evet arkadaşlar, Ronya'yı uyandırdım. <laughs>
<laughs> Bakın kim uyandı.
Havucu da ben yemek zorunda kaldım. <laughs>
<laughs> Şu an havucu Göknur kemiriyor çünkü Ronya uyandırdı diye strese girdi. Ama Ronya'nın uyanması çok normal bu saatte artık. Yeter. Değil mi?
Evet.
Evet, birazdan yemek de hazır olacak. Sırtı terlemiş de atlet koydum.
Annem ben numarasını pastanı gördün mü?
Gördüm tabii ki bak. Senin minimasın burada.
Arkadaşlar sen bunu açalım mı?
Arkadaşlar.
Hatırladılar tabii.
Evet.
Dünkü videoda dedenin doğum günüydü ya.
Evet.
Evet.
Benim de doğum günüm var.
Evet, senin doğum günün tam 16 gün sonra.
Evet.
Evet, 3 yaşını dolduracaksın.
Bak o benim.
Evet. Hadi bakalım.
Gördün.
Nefret ediyorum Bilal'in bu arkadaşlarından, nefret.
O yüzden ben telefon.
Oo, kral uyanmış.
Nefret ediyorum. Bilal'in PUBG arkadaşlarından nefret ediyorum.
Kral.
<laughs> Bilal şu an video çekiyor. Lütfen. Hiç uğraşamam. Yok işte Bilal'in yüzüğü.
Hadi kes.
Burayı hızlandırmayı kes burada.
Tamam.
Şu konuya açıklık getirelim.
Dur bekle o zaman biraz Bilal'i çekelim.
Bilal'in yüzüğü altın değil arkadaşlar. Bir konuya açıklık getirelim arkadaşlar. Bilal'in yüzüğü gümüş ama altın rengi. Herkes altın haram olduğunu söylemiş erkeğe. Bunu biz de biliyoruz çok şükür. <laughs> Değil mi?
Evet.
Bak boş boş geldi.
Bir şey istiyorum.
Bu da domates doğradı şu anda.
Sen pasta yer misin?
Sen ne diyorsun?
Sana pasta keseyim mi?
Ya ne yapıyorsun?
Tamam.
Buranın içine bundan da koyayım mı? Bunu
Hayır koyma.
Pankek yani.
seviyor musun?
Severim. Sen ne istersen koy.
Koyma onu.
Bana soru sorma lan.
Sana böyle yaptım.
Bunu da yap.
Bunu da öyle yapayım.
Böyle kal.
Böyle.
He. Limonu yapıştır.
Yani bitmişti doğrayacak şeyler.
Bir de kötü doğradı. Kabul ediyoruz. Kötü doğradı yani.
<laughs> Hayır ya Ruşen. Kimse doğramadı.
Berbat doğradı ya. Berbat doğradı.
Kim geldi?
Merve galiba.
Yemiyorsun?
Ama bundan nefret ederim.
Ama bunlar çikolata sever misin?
Sen sevmiyor musun?
Seviyorum.
Bunu yiyecek mi?
Ben sevmiyorum.
Sen yiyecek mi?
Evet.
Hadi ye.
Sen ye.
Yesene.
Yeme.
Bunları makineye atacak mıyız?
Sen ye. Sen ye, sen ye.
Atacağız atacağız.
Sen ye. Oy.
Elini yıkama.
<laughs> Niye buraya vuruyorsun?
Çünkü ben
Tamam ben yemiyorum ki sen ye.
Neler girmiyor peki makineye?
Neler girmiyor? Plastik olanlar girmiyor.
Cezve de giriyor yani.
Hayır, niye öyle yaptın?
Elini alma kızım. Direkt çatalınla yiyebilirsin.
Anne almıyor ki.
Annem baharatı kullanmak için baharatı karıştırmak için şunu blenderla karıştırdı.
Sen Anne.
Hangi baharatı?
Bununla.
Anne bak.
Allah Allah.
Çok şaşırdım, farklı bir şey.
Almıyor.
Heh. Ne oldu Ronya?
Bunu kessene, bunu koksana.
Nereye bakıyorsun sen? Ha, ne yapayım?
Bunu kes.
Nasıl keselim?
Böyle çat.
Gerçekten bu ne biçim bir?
Çat diye keseyim.
Evet.
İnanamıyorum. Bu pasta çat diye kesilmez ama. Bu oyuncak sadece.
Oyuncak mı?
Tabii.
Anne nasıl alabilirim ki?
İstersen alabilirsin direkt eline. Eline mi almak istiyorsun?
Sevim gelmiyor mu?
Anne bak çok iyi yenmiş.
Evet, çok kirlenmiş. Pasta olmuş.
Hı?
Sevim bilmiyorum. Ama bunu biz başlayacağız gibi gözüküyor. Sevim orada yemiş olabilir. Öyle bir düşünüyorum.
Geliyor.
Öyle düşünüyorum. Ama emin değilim.
Alo. Alo. Evet. Evet. Ne?
Anne ne yapabilirsin?
Hadi bye.
Tabii ki yıkayabilirim. Anneanne ellerini yıkıyor. Sen de gidip ellerini yıkasana.
Anne sen bunu yıka olur mu oyuncağını?
Ne oldu ki ona?
Bunu başı gitti. Hadi sen yıkasana oyuncağını.
Tamam. Ama o yıkanmaz ki.
Neden?
O yıkanmaz. Bozulur yıkarsan.
Merve salata yiyor mu?
Merve salata yemez herhalde. Yiyebilir ama.
Hayır bozulmaz ki.
Ben Merve'yi tahmin edemiyorum.
Hep bu başı anne.
Biraz pul biber koyunca salataya çok güzel oluyor da.
Koyabilirsin canım. Arkadaşlar bugünkü yemeğimiz de hazır. Şimdi ben size sofrayı da göstereyim. Annem yine döktürdü her zamanki gibi. Bu arada bana çok söylüyorsunuz annen kanal açacak mı diye, bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Annem bilir. Ya da şöyle yapabiliriz. Ben Endonezya'dayken de annem video çekip bana gönderebilir. Ben de editlerim ve sizlerle bu şekilde paylaşırım. Bana bak. Ellerini yıkadın mı?
Evet.
Aa, aferin. O zaman yemek yemek için hazırsın sen.
Ama şey gitti.
Hayır, sen bugün bıcı bıcı yaptın ya. Tertemizsin.
Evet, başı gitti.
<laughs> Hadi haklı.
Vallahi. Geçen insan
Videoları annem çeksin ve ben editleyeyim.
Evet, dün baba aldı.
Sonra annemin...
O benim istediğimi almamış.
Durun burada konuşalım, burada konuşalım, burada konuşalım. Çünkü orada çok fazla ses var. Arkadaşlar annem videoları çeksin, bana göndersin. Sonra ben de videoları editleyeyim, sizlerle paylaşayım. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bence çok güzel fikir diye düşünüyorum. Yani ben sevdim ama siz ne düşünüyorsunuz? Sizin fikirleriniz de benim için çok kıymetli, çok önemli. Ara ara böyle annem küçük küçük videolar çeker. Biz de videolarımızın arasında serpiştiririz. Biliyorsunuz annem çok güzel yemekler yapıyor. Zaten şu anda kanalıma yeni gelenlerin hepsi anneme sürekli kanal aç, kanal aç, annen kanal açsın diye söylüyor. Annem de tabii yorumları okuyunca acaba ben de mi bir kanal açsın falan diyor. Ben kanal açması taraftarıyım ama kanal açmazsa yine değerlendiririz. <laughs> Bu arada arkadaki resmi ben yaptım. Güzel olmuş mu? Durun göstereyim. Bu benim ilk yaptığım. Ruşen Daş 2015. Böyle ilk yaptığım resim bu oluyor. Yani şöyle yağlı boyada ilk yaptığım resim bu oluyor. Yer kalmamış, gelmiş buraya asmış. Arkadaşlar annemi buradan böyle kınıyorum. Gelip balkona asmak nedir ya? Ha? Nedir?
Bulduk canım beni. Seni karşılaman lazımdı. Neredesin sen ya?
Tabii ki takipçilerimle bir şeyler paylaşıyordum, bir şeyler konuşuyordum balkonda. Bu kadar ses vardı ki senin geldiğini duymamışım o yüzden. Çok ses yapıyorlardı. Ne tartışıyorlar bilmiyorum ama sürekli bir şey tartışıyorlar.
Benim gelmem yoksa.
Hayır, senin gelmen değil tabii ki.
Belki de gelsin gel.
<laughs> Arkadaşlar Sevim daha önce korona geçirdi ve ne oluyor?
Antikor.
Antikor testi pozitif. Şimdi ellerini yıkayıp tekrar geri gelecek. Hadi gel.
Neredesin?
Gel bakalım, burada da minnoş var. Baba çiğ köfteler nerede? Burada mı? Arkadaşlar Sevim burada çiğ köfte getirdi bize. Göstereyim. Bunları da annem yaptı. Babam yaptı demeyi çok isterdi. <laughs> Ama annem yaptı. Bu şekilde Adana ve ciğer var bugün. Şimdi salataları da masaya koyacağım ve son halini de çekeceğim size.
Sen nerede?
Ben burada uyudum. Evet, uyuyorum.
Önce yemek.
Ay böyle rahat rahat kendi
Güzelmişti. Vallahi artık ben sizden korkmam lazım.
Evet, kesinlikle.
Evet doğru. Bunlar da közlenmiş biber ve soğan.
Sen götürmüşsün değil mi? Şey gelmiş işte.
Siz diye masa geldi.
Bitmedi. İşte o prez.
Göknur bunu da koysana.
Evet.
Antikor testi yaptım iki defa, pozitif çıktı.
Hı.
O yani başka da hasta olmadım.
Yine gitti. 5 saniye uğruyor sonra gidiyor.
İlk defa diyorum ben geldim, Merve beni bekliyor. Telefonunu mu istiyorsun diyor.
<laughs>
Hayır, olmamış mı?
Ne?
2021'e dair mesaj vereyim mi sen?
Çorban hazır.
Bak bu hafif birazcık daha dolgulu olsa.
Bunu ne sipariş verdiler, ne sipariş verdiler. Sen bir bilsen.
Yok bunun mankeni güzel değil. Mankeni biraz daha dolgulu olacak. Sen mesela giysen sana daha güzel olur.
Evet, evet. Ve sevim kumaşı efsane güzel.
He, bak. Şu.
Evet, çok güzel.
Altına spor ayakkabı için çok güzel.
Bence manken de güzel.
Mankeni çok zayıftır.
Çok güzel. Evet zayıf. Bize biraz daha toplu durur kesin.
Evet. Sana sende daha güzel durur. Sen bunların reklamını da yap. Tek başı şey yapsan daha güzel dikkat çekersin.
Teşekkür ederim.
Senin vücudun da çok güzel çünkü.
Aa, teşekkür ederim.
Biraz da zayıflama lazım sanki. Zayıflasın sonra.
Kesinlikle sevim. Artık elbise bana olmuyor maalesef. Hiç öyle senin dediğin gibi değilim. Göknur'un düğününde bile, ay düğününde diyorum. Nişanında bile göbüşüm belli yani. Var.
İşte de insan ama böyle mesela şey kilo aldıkça boyun da uzuyor gibi senden.
Hiç boyum uzamıyor.
Allah için bir kere ay nereye gitti? Bir kere şu göğüs dekoltesi çok kötü. Ben bunu kapatmak istemiyorum kardeş.
Çok kötü. Evet, haklısın.
Bak ben böyle takmak istiyorum.
Muhteşemsin. Muhteşemsin. Ben de nefret ediyorum.
Çok çok evet.
Sırf o yüzden böyle elbiseler alıyorum kendime. Hiç düşünmüyorlar türban kısmını ya.
Evet. Ben yani sevmiyorum o dekolteyi.
Beğendin mi elbiselerimizi Sevimciğim?
Kız ben niye görmemişim? Bir fark etmemişim kız.
Ya. Bak namaz elbiseleri de var. Bunlar da namaz elbiseleri. Namaz kılınca giyiyorsun. Falan filan işte.
Diyecektim orası beni ilgilendirmiyor.
O ne anneme? <laughs>
Çok sipariş geldi. Bak bunlar da ninja bone. Dur sana ninja boneleri göstereyim. Bak böyle bone takıyorsun hiçbir yerin gözükmüyor.
Ben biraz saçma gözükmesi lazım. Ben buna gına gele başa.
Çok sipariş aldım.
Ben bu bonede bile sıkıntı yaşıyorum.
Ama kışın işte problem olmaz bence.
Değil. Ne ben bu bonede bile sıkıntı yaşıyorum.
Oy, bu hiç güzel değil bence.
Ama onu kapalılar için düşün.
Ama çok güzel derli toplu şey.
Evet. Oram çıktı, buram çıktı derdi asla olmuyor onun bence.
Hatta eşarplarında benim daha güzel durur bence.
Evet.
Eğer topuzu derli toplu aynı bu şekilde biraz daha derli toplu durursa daha hoş olur.
Evet. Evet. Arkası fermuarlı.
Ha.
Böyle. Baya güzel bir şey onlar.
Bana böyle bir şey lazım eşarplar için, eşarp takmak için.
Evet, eşarp da şaldı be.
Çünkü eşarpta hep oradan buradan çıkıyor, çok sinir bozucu.
Elbise. Ha, o da bir de elbise. Elbise giydiğin zaman bura önün açık duruyor ya. Ama nasıl sipariş veriyorlar bir bilsen. Bir de benimle beraber tanıdılar bunu.
Hmm.
Bu da sizindir he.
Hadi bakalım. Hangisi Melek?
Bu da güzelmiş. Bu tarz şeyler varmış kız sizde.
Kendime, Sevim kendime hiçbir şey almadım burada. Fark ettim, direkt Ronya'yı aldım. Çünkü orada zaten elbise çok var artık.
Ha.
Burada kendime bir şey aldım. Arkadaşlar biz burada şimdi dünden kalan pastamızı yiyoruz. Ronya ve Göknur tabii ki.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Evet.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Çay mı? Bu çay mı? Pardon.
Ay Göknur'un Ronya ile çok iyi anlaşması peki. Bayılıyorum. Onları hemen bu odaya getirtiyorum ve diyorum ki gelin burada çay içelim. Neden? Çünkü burada oyuncaklar var ve Ronya Göknur oynuyorlar. Ben de bu şekilde çayımı içebiliyorum.
Ay Ronya bana harika bir bebek.
Evet, gerçekten ellerine sağlık.
Gördüğüm en iyi örme bebek.
Evet.
Hey, bak paçamı.
Kübra'ya tekrar teşekkür ederiz.
Aa, kim yaptı? Dayı mı?
Gerçekten yani benim hayatımda görebileceğim en güzel örme bebek olabilir.
Neden yaptın? Evet, çok güzel.
Aa, bak o böyleymiş bak.
Gelen
Bak o böyleymiş bak.
Bakar mısın? Diz kapağının detayına bak.
O böyleymiş bak.
Ronya bir saniye.
Bak.
Böyle tutalım biz de.
Gerçekten çok minnoş.
Baksana diz kapaklarını yapmış ya.
Evet.
Harika.
Gerçekten çok.
Ellerine sağlık tekrar Kübra'cığım. Çok teşekkür ederiz. Gelen herkes çok beğeniyor. Hemen dikkat çekiyor ya ördüğüm bebek.
Ay, çok güzel. Saçları da çok minnoş.
Oturalım, sohbet edelim.
Dokunması çok güzel değil mi?
Evet, dokusu
Şimdi böyle tele.
Şu oyunu biliyor musun?
bile çok güzel.
Böyle bir oyun var. Dur saçını yapalım ilk önce.
Çocuklarınızda böyle şeyler alın.
Tamam mı?
Hiç el emeği.
Evet.
Telefon buradan düşer.
Evet.
Değil mi boncuk?
Kesinlikle. Kesinlikle. Uyku arkadaşı arkadaşlar.
Böyle bir oyun var, biliyor musun?
Kesinlikle. Özellikle Kübra'dan alırsanız o kadar mutlu olurum ki çok mutlu olurum. Çünkü sanırım öğrenci ve böyle ya öğrencinin bu şekilde şeyler örmesi.
Bak bunu tabağa koymuş.
Peki.
Çok güzel.
Yanılmıyorsam Kübra'cığım.
Bakayım ben.
Dur.
Ay saçlarımı ben böyle yapmak istiyorum.
Hayır olmuş.
<laughs> Bebeğinkini daha çok beğendi. <laughs> Çekeyim birazcık.
Elleme. Bak şimdi.
Şu tarafta bagajlarım var.
Böyle bir oyun var, biliyor musun?
Artık hazırlıklar başladı arkadaşlar.
Nı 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 nı.
Her neyse biz bulaşıkları yıkadık, çayımızı yudumluyoruz, sohbet ediyoruz. Uzun zamandır bu şekilde herhalde 3 kişi oturup sohbet etmemiştim. Gider ayak bu şekilde buluşmamız bana çok iyi geleceğini düşünüyorum.
Ver bana yine.
Çünkü gittiğimde üzülmeyeceğim çok fazla.
Verme ya.
Yani gideceğim için çok üzülüyordum. Çünkü hiçbir şey yapamadım. Sadece annemin evindeydim. Kimseyi göremedim ama en azından Sevim bugün geldi. Göknur'u görmüş oluyordum sürekli. O yüzden mutluyum.
Çay içer misin?
Ama inşallah gelecek sene her şey daha güzel olur ve daha sağlıklı günlerde buluşuruz. O zaman inşallah takipçilerimle de buluşabilirim.
Pasta yer misin?
Sizlerle de buluşabilirim. Öyle bir fırsatım olabilir.
Git git annen çatalını getir, sana pasta vereyim.
Öyle yani.